Evet arkadaşlar.
Hepinize merhaba tekrardan arkadaşlar. Ee, şimdi Caner'le birlikteyiz. Ee, şimdi kırtasiye alışverişimizi tanıtacağız.
Evet.
Ee, ben altıma bir yastık getiriyorum çünkü alçak kaldım.
Abla bana da yetirsene.
Tamam. Bunu sen altına koy. Şunu da ben altına koyacağım.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi yerimize geçelim ve tanıtalım eşyalarımızı. Ee, ilk önce etiketlerden başlayacağım. Ee, içinde kalem tıraşlar falan da var. Onun için açıyorum bunu da aynı şekilde.
Evet arkadaşlar bakın benim
Ee, şimdi bekle. Bekler misin? Caner. Onu bırak. Bu kırtasiye alışverişi tanıtma. Böyle. Şekil. Ee, evet arkadaşlar, bana bu şekilde bir kalem aldık. Yani gayet de güzel yazıyor. Ee, Spotty Boost Erkins yazıyor.
Ay,
Bakın şöyle. Ee, bu arada neydi? Bir e, şey kırtasiyeden aldığımız alışverişlerimiz.
abla ben de tanıtayım.
Evet. Şimdi bekle. Şıksın sen, şıksın ben. Arkadaşlar evet. Ee, böyle kırmızı, sarı var.
Evet.
Bir Galatasaray.
Kırmızı.
Ee, bir tane mavimiz var ve o rengi de sarı.
Sarı.
Bir tane de sarılı.
Fenerbahçe.
Yani böyle. Şu bana, şu bana, şu Caner'e, şu Caner'e. Öyle. Ee, bunları da şöyle. Şimdi dur, dur. Onlar sırasıyla, sırasıyla dur. Be bekler misin bir Caner? Sırasıyla ilk bunları da. Evet arkadaşlar, bunlar da cırtlı <laughs> çıkmış yalnız bunların. Paket de alsaydık keşke. Ee, şu şekilde üç adet böyle aldık. Ee, not defterlerimizi gösterelim şimdi. Al not defterleri.
Sarı.
Arkadaşlar bu benim not defterim. İki tane de Caner'e aldı.
Bunu
Ee, mesela yazı yazmayı öğrendiğinde ee, kalemlerimiz var.
ama bakın iki tane benimki.
Evet şöyle gösterelim.
Evet benimki de iki tane böyle.
Şöyle. Ee, Caner'e iki tane aldık. Yeni okula başladığı için şöyle.
Evet çünkü çünkü evet çünkü şeyiz durumdayız.
Ee, şöyle Faber-Castell'in
Bazı bir
sınav silgilerin.
benim de var ha.
Evet. Faber-Castell'in dört tane sınav silgisi.
Simgesi. Evet.
Çöplerini falan çekelim şuradan.
Ama ama çok sevimli değil mi?
Tamam. Ee, Caner'e bir tane şöyle bir set kaleminden aldık. Bu arada bunu Melike de almıştı.
Evet. Evet.
Ee, ben de kullanırım artık ara sıra. Zaten aynı okuldayız.
Su.
Gider gelir alır kullanırım. Ee, bayağı böyle e, evet söyle.
Evet ben de abla. Evet ben de gelir gider seninkilerden kullanırım.
Evet. Ee, şöyle yüz yirmili Faber-Castell'in yine e, yüz yirmili sıfır yedi sıfır yedi E, kalem.
Ha, açalım mı arkadaşlar sence?
Hayır, okulda açacaktık.
Niye?
Okulda açacağız. Anne, ablacığım öyle dedi anne.
Tamam.
E, şimdi Caner'in kalemini.
Sen abla videoyu durdursak mı senin için bırak?
Niye?
Hani bunu açabilir miyiz diye.
İyi sen git sor o zaman.
Arkadaşlar sen,
E, Caner'e şöyle e, Caner'in kalemleri şunlar.
sen tanıtayım.
E, kalemler aldık baya baya.
Anne.
Ben kendime aldığım kalemler. Şunu kendime aldım. Şunu Caner kendine almış galiba. Bu bana, bu Caner'e. Aynı şekilde bu bana.
Abla göstermek için açabilir misin?
Ve bu bana ve tamam. Ee, şunlar bana arkadaşlar. Şöyle bir kalem.
Şunlar bana değil mi?
Şöyle bir kalem. Ee, şöyle bir kalem.
Şunlar bana.
Böyle silgisi turuncu.
Hangisi benim ablacığım?
Ee, şöyle bir kalem ve şöyle bir kalem.
Hangileri bana?
Şunlar sana.
Bu.
Ee, Caner, Caner de kendilerini tanıtsın. Benim iki, iki tane de uçlu kalemim var. Şöyle çok güzel e, bir mor uçlu kalemim ve arkası dokunmatik olan bunun bize moru vardı.
Arkadaş.
Ben de kendime bir tane almak istedim. Ee, evet. Bunun içindekiler bitti. Caner de tanısın, diğerlerine geçelim.
Evet. Durun.
Ee, Caner kendisini açsın.
Açalım. Açalım.
Video mu çekiyorsunuz?
Evet arkadaşlar, şimdi diğerine geldik.
Arkadaşlar.
Gerçekten çok güzel kalemler. Burada bunların niye uçları yok derseniz şuradan açılıyor bunların uçları. Çünkü burada bakın Kral Şakir, evet açacaklar.
Açacaklar açacak.
Mesela Caner'inki farz edin okulda şöyle şöyle açıyor. Ama şimdi açmayacağız.
Açalım.
Hayır açmayacağız. Okulda
Açalım mı anne?
Yo yo şimdi açmayın.
Niye?
Hı hı.
İğrenç gözüküyor ama.
iğrenç gözükmüyor.
Yo iğrenç değil, güzel gözüküyor şimdi.
İyi anne. İyi.
Kendin e, dene açmayı, kendin dene. Hadi kendin dene aç.
Arkadaşlar kardeşim küstü, ben onun yerine göstereceğim. Şöyle bir mavi kalem ve böyle bir kırmızı kalem.
Dene Caner.
Ee, bu arada Kral Şakir bir şeyi de var. Ben bunu ara sıra kullanırım. Kardeşimle çaktırmadan alırım. Ee, şöyle bir yeşil kalem. Ee, şöyle mor bir yeşil kalem. Bunu büyük ihtimalle ben alırım ama neyse. Şunu da böyle bir kalem. Ve e, turuncu bir kalem. E, Caner'de kırmızı bir kalem.
Caner.
Ne var?
Ben demek istemiştim ki Cansu videoyu durdursun. Tam açacağı alıp açarken çeksin. Kamerayı başlatsın demek istemiştim.
Aa.
Tamam.
Heh, tamam Cansu.
Ee, arkadaşlar şimdi ben videoyu durduruyorum. Kardeşim açsın ve gelelim.
He.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bekle, yanlış yerinden açıyorsun. Buradan açacaksın.
Evet.
Gerçekten çok mükemmel şeyler aldık. Bir sürü şey aldık. Arkadaşlar. Bakın şöyle bir kalem daha var. Şurada Caner'in. Bu benim o. Hmm.
Açalım.
Arkadaşlar evet bunu böyle.
Yalnız onu döndürmeyeceksin. Bak şöyle açacağız. Şöyle.
Heh.
Kalemi döndür. Ben de o sırada şöyle bir cetvel aldık. Böyle hareket edilebilen bir cetvel. Ee, bu Melisa'da da vardı. Onu hatırlamak için aynısından aldım.